Ev mi aldınız yoksa kredi mi çektiniz? Evet, hepimizin kanayan yarası borçlarımız. Sokağa çıktık ve sorduk. Ne kadar borcunuz var?
Hiç borcum yok. Evet, emekliyim. Çok da rahat geçiniyorum. Hiç hükümetten de şikayetçi değilim. Bu hükümet giderse bu ülkede batar. Bunu herkes bilsin. Ben borcu sevmeyen insanım. Hiç borç bir şey yapmadım. Ben ayağımı yorganıma göre uzatırım. 10 liram varsa 10 liralık yaşarım, 100 liram varsa 100 liralık yaşarım.
Ya borç insanın borcu olmaz mı? Borç yiğitin komşusudur.
Olmaz olur mu? Emekli olup da borcu olmayan var mı? Yok ki. Herkes
Ne kadarlık bir borcunuz var peki?
aşağı yukarı 17 bin lira falandır herhalde. O da kredi kartlarından, onda iki tane üç tane kredi kartım var işte. Aydan aya denk geçirmeye uğraşıyorum.
Borcu borçla mı kapatıyorsunuz?
Başka türlü ne yapacaksın? Yani inşallah bekliyoruz. Mart'tan sonra düzelecek. Bolluk olacak. Biz de o zaman borçlarımızı ödeyeceğiz.
Vardır 150 bin falan vardır herhalde, evet.
Ödeyebilecek misiniz?
Yok, zor. Zor bu şartlarda hani ekonomi sıfır.
Vallahi 160 bin lira borç var. İş potansiyeli yüzünden var. Alacak verecek öyle.
Ödeyebilecek misiniz?
İşte elimize geçtikçe ödemeye çalışıyoruz.
Var, kredi kartı borçları var.
Ne kadar? Kaç TL var?
Vallahi bilmiyorum ki.
İnsan borcunu bilmez mi?
Kredi kartı bu ama. Yani 3000 lira falan vardır.
Ödeyebiliyor musunuz?
Ödüyorum. Yok olmadı. Biz memuruz. Olmadı, öyle borçlara girmedik.
Borcum var.
Ne kadarlık bir borcunuz var?
20 TL'lik borcum var.
Ne aldınız bununla?
Arsa aldım.
Değerlensin diye mi?
Değerlensin diye arsa aldım. Kredi çektim. Şimdi arsa sahibiyim. Yavaş yavaş ödüyorum. Borç olmadan bir şeyler olmaz.